Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de SPK'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek Kozal hissesinden günlük periyotta incelemeye başlayalım. Kapanışını Kozal 30.92'den yapmış. EMA değeri 30.14'müş. EMA değerinin üstünde kaldığı sürece yukarıya gitmek isteyebilir. Yukarıda bakalım, Bollinger üst bandına takılmış, 31.18'miş. 31.18'i yani 31.20'lere geçtiği sürece yukarıda 32.15 Fibonacci direnci var. 32.15 üzerinde ise 36'lar, 35-36'lar hatta önümüze direnç olarak çıkacaktır günlükte. Aşağıda ise ilk desteğimiz EMA değeri 30 desteği var. 30'u aşağı yönlü kırar ise 28.45 Fibonacci desteği ve 27.50'ler Bollinger orta bantları destek olarak karşımıza çıkabilir diyebiliriz. İndikatörlerimize bakalım. RSI 65, Stokastik alda yok. Düzeltiyorum. Stokastik satta şu an. Ama önümüzdeki hafta tekrardan al durumuna geçebilir. Çünkü EMA değerinin üstünde seyrediyor Kozal hissesi günlükte. Stokastik satta, MACD alda diyoruz. Haftalığa geçiyoruz. Haftalıkta şöyle bakalım. EMA değerinin yine üstünde seyrediyor. Pozitif bölgede. Yukarıda Bollinger üst bandı 32.50, 32.60 direnç durumunda. EMA değerimiz zaten üstünde seyrediyor. EMA değeri 28.50'ymiş. Evet. Yukarıda haftalıkta direncimiz 32.50, 32.60 bandı. Burası geçilir ise 34'ler ve hatta 39-40'lar bizim haftalıkta direncimiz olarak karşımıza çıkacaktır. 34 kırılımında yukarı yönlü. Aşağıda ise EMA değeri yine destek durumunda 28.50. Bu Kozal düşecek olursa eğer ki EMA değeri de 28'lere doğru bir geri çekilme yapacaktır. 28 veya 28.10'lara doğru bir geri çekilme yapacaktır diyebiliriz. Oran kırılımında ise 27.50'ler Fibonacci desteği olarak karşımıza çıkıyor. 27.50'lerde aşağı yönlü kırılır ise 24.30'lara, 24'lere doğru bir geri çekilme olabilir diyebiliriz. Şu an için pozitif bölgede, tekrar hatırlatmakta fayda var. MACD al durumunda, RSI 68, stokastik alda diyoruz ve Kozal hissemizi bitiriyoruz. Sıradaki hissemiz Erciyes Çelik Boru. Kapanışını 135.20'den yapmış. EMA değeri 134.20'ymiş. Üstünde kapanış yapmış. Üstünde kaldığı sürece EMA değerini bakalım nerelere gidebilir. Bollinger üst bandında üstünde kapatmış 134'ün. Evet. Öncelikle ilk direncimiz Bollinger üst bandı olan 147'ler. Fibonacci direnci de aynı zamanda 147 13'müş. Evet. 147 147 15 bandı bizim günlükte Erciyes Çelik Boru için ilk direncimiz. 147 147 15 bandını yukarı yönlü de kırarsa 154 155'lere doğru bir ivme kazanabilir. 155 kırılımında ise zaten 180'lere doğru bir yükseliş sergileyebilir diyebiliriz. EMA değerimiz destek durumunda 134, 133.90 bizim destek durumumuzda. Evet. 133.90'lar Bollinger orta bandı desteği de 133.90'mış. 133.90'da aşağı yönlü kırılır ise 127.50 Fibonacci desteği karşımıza çıkıyor. 127.50'lerin altında 124'ler bizim günlükte Erciyes Çelik Boru için karşımıza çıkabilecek destekler diyebiliriz. İndikatörlerimize bakalım. RSI 52.5, Stokastik satta, MACD alda diyoruz. Haftalığa geçiyoruz. Haftalıkta EMA değerimizin üstünde kapatmış. Şöyle Fibonacci direnci olan 139'lara doğru gitmiş. Geri çekilmiş, tutunamamış. Evet. EMA değerinin üstünde kaldığı sürece yine 139'lar direnç olarak karşımıza çıkacaktır. 139'un üstünde 142, 142, hatta bir dakika tekrardan söyleyelim. 139'un üstünde 139 bizim ilk direncimiz. 139'un üstündeki direncimiz ise 143. 143'ün üstünde ise Bollinger üst bandına kesinlikle gitmek isteyecektir. Bu da 159, 160 bandını gösteriyor direnç olarak haftalıkta Erciyes Çelik Boru.
160'ın üstünde ise zaten yine 175'ler bizim haftalıkta bu hafta veya diğer hafta veya orta vadede görebilecek dirençlerimiz diyebiliriz. Fakat 159-160 olan Bollinger üst bandının yukarı kırılımında 175, 175.5'lara gidebilir diyebiliriz. Aşağıda ise EMA değeri yine destek durumunda 133'ler, 132.80, 132, evet 132.80, 133, 132.80'ler bizim haftalıkta destek noktalarımız. Bura aşağı yönlü kırılır ise 115 ve 110'lar bizim karşımıza çıkacak destekler diyebiliriz. Tekrar söyleyelim, 133 ve 132.80'ler aşağı yönlü haftalıkta kırılır ise 115 ve 110'lar bizim haftalıkta Erciyes çelik boru için karşımıza çıkacak destekler diyebiliriz. MACD al durumunda, RSI 58, stokastik dipten al olma çabasında diyoruz. Hatta aldan bakalım tekrar şöyle bir. Evet, SAT'ta al olma çabasında diyoruz dipten. Sıradaki hissemiz Arçelik. Arçelik kapanışını 162.5'tan yapmış. EMA değerimiz 160.75'miş. Üstünde kapatmış. Üstünde kaldığı sürece EMA değerinin, yani 160.75'in üstünde kaldığı sürece bakalım nerelere gidebilir. Bollinger üst bandı direnç durumunda 166 166.5 bandı. 166 166.5 bandı da yukarı kırılırsa Bollinger üst bandına denk geliyor bu da. Yukarı yönlü kırılırsa 171.5 olan Fibonacci direncine doğru bir hareketlenme, bir ivme kazanabilir diyebiliriz. Evet. Şöyle Bollinger üst bandını geçer ise 171.5'lar Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkıyor. 171'in üstünde zaten yine 190'lar 200'ler bizim direnç olarak günlükte Arçelik'te dirençlerimiz diyebiliriz. Aşağı yönlü hareketlenmelerde ise 160 160.20'ler bizim destek durumumuzda diyebiliriz. İlk desteğimiz EMA desteği. 160 ve 160.20'ler aşağı yönlü kırılır ise 157.5 Bollinger orta bandı desteğimiz ve 155'ler Fibonacci desteği olarak karşımıza çıkıyor. Evet. İndikatörlerimize bakalım. RSI. Şöyle bakalım. RSI 58, stokastik alda, MACD satta diyoruz. MACD bu hafta bakalım ne yapacak? Yönünü nereye doğru çevirecek görelim. Haftalığa bakalım.
Haftalıkta zaten EMA değerine değmiş. Tekrardan üstüne atmış. Şöyle görüyorsunuz zaten. EMA değerinin üstünde kaldığı sürece olumlu, pozitif yönde, pozitif bölgede diyebiliriz. Evet, EMA değeri 158'miş haftalıkta. Kapanış yine 162,5 dedik. 162,5, 150, 158'in yani EMA değerinin üstünde kaldığı sürece yukarıda 171'ler ve 184'ler bizim haftalıkta dirençlerimiz diyebiliriz. Öncelik ilk direncimiz 171,5. Haftalığa bakıyoruz, dikkat edelim. 171,5'un üstünde ise 184'ler bizim haftalıkta Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkacaktır. Aşağıda ise de demiştik zaten 157,5. Şu an 158 gösteren EMA 157,5 diyorum. Hatta 157.30, 157.20 de diyebiliriz. Çünkü hisse düştüğü anda EMA değeri de geri çekiliyor. Bollinger bantları da geri çekiliyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. 157,5, 150.20, 157.20, 157.30'lar bizim EMA değerimiz, desteğimiz diyebiliriz haftalıkta geri çekilmelerde. Buranın kırılımında ise 134 Fibonacci desteği ve 129 ve 128'ler bizim Bollinger orta bandı güzel desteğimiz diyebiliriz haftalıkta Arçelik'te. Fakat şu an pozitif bölgede, bunu da söyleyelim. MACD al durumunu koruyor. RSI 68, stokastik satta şu an için diyoruz. Arçelik hissemizi de bitiriyoruz.